Merhaba yarenler, selam felaket arkadaşlarım. Ezilenler, bir ayda 40 gün çalışmak zorunda kalanlar, gece uykusu çok görülenler, alın terine sadaka muamelesi yapılanlar, kendi değerini hiçe sayan vefakar, cefakar işçi kardeşlerim. Hepinize selam olsun. Şimdi ben programa niye böyle giriş yaptım biliyor musunuz? Çünkü sektör dışında çalışmayalı uzun zaman oldu ama hepimiz sektör dışında illaki irili ufaklı öğrenciyken bu sektörü bilmeden önce bazı işlerde çalıştık, işte kafede, bir fabrikada, işte münferit işlerde. Ben bir ara mesela düğün çalgıcılığı falan yaptım. Çalmadım da onu, fakir düğünler oluyor ya böyle bilgisayardan. Yani 50 liraya o zamanlar. Yani öyle işler yaptım. Her sektörde nerede çalışırsan çalış, patronun kim olursa olsun, müdürün, amirin kim olursa olsun, ikinci sınıf hatta üçüncü sınıf insan muamelesi görüyor çalışan insanlar. Şimdi bu programın temel amacı sadece dizi sinema sektörü değil, aslında ülkedeki hatta bizim gibi geri kalmış üçüncü dünya ülkelerindeki işçilerin, emekçilerin, üretenlerin hem yaptığı eserler, yaptığı işler hem de kendileri değer görmüyor. Bunu defalarca bahsettik, bahsetmeye devam edeceğim. Bunları biz konuşalım diye bu programı yapıyorum. Kimse bizi büyük ihtimalle ciddiye almayacak. Almasa bile en kötü içimizi dökmüş oluyoruz. Belki bir gün birisi duyar, dinler. İzledin mi sen bizim programı?
İzledim bir
Küfürlerine zor dayanıyor Ömer.
Ama çok haklısın.
Ya şöyle 2 günde falan izledim. Bir yarısına kadar izledim sonra
10 dakikayı 2 güne mi böldün?
öyle oldu.
Ayıp ya.
Tahammül seviyesi.
Tanrı yapmıyor lan böyle bir şey. <laughs> Bir kere de veriyor. Ya aslında doğru söylüyorsun. Çok küfür etmişiz. İlk bölümde o Melih var. Adam olmadığı zaman bile kendine diye bahsettiriyor. İyi bir tarafı yok çünkü adamın. Tülay. Sadece Allah için yani, benim için de değil.
Ben seviyorum.
Ben de seviyorum. İnsan sevdiğini o dermiş. <laughs> İşte bugünün özelliği aslında biraz daha çok daha kalabalık olacaktık ama bazı sıkıntılardan dolayı sinema okuyan öğrenciler, sinemadan mezun olmuş arkadaşlarım ve sinemaya merak salan birkaç kardeşimin katılmasıyla bir tık daha böyle soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. O yüzden çok emeksel, emekçi tarafından bahsetmeyeceğim. Çünkü daha sektöre tam girmediniz. Yani gözünüz korkup sektörde azalmayın ya da azalın, iş bulma imkanımız daha mı artar Tülay, değil mi? Bunlar şimdi 5-6 kişi daha sektöre girecek, hepsi reji olacak.
<laughs> Bizim işsizlik artacak. Aslında liyakat sistemi. Yani sen sinema puanım tuttu diye o bölüme gidip okumuyorsun, değil mi? İçinde onun aşkı, sevgisi, hevesi var. O yüzden o bölümü yazıyorsun ve sonucunun ne olduğunu, ne olacağını bilmeden okumaya başlıyorsun. Bir süre sonra da sonucunun hiçbir şey olmayacağını ya öğreniyorsun ya da sektöre iş için, çalışmak için girdiğin zaman öğrenmeye başlıyorsun. Sektörün böyle ilerlemediğini. Yani o diplomayla benim bir yere gelebileceğimi ya da o diplomanın beni bir yere getirmeyeceğini öğreniyorsun. Diğer bütün sektörlerde olduğu gibi liyakat sistemi bizim sektörümüzde de. Çünkü biz de daha az para talep eden, daha fazla çalışan insanlar, bunlar bizlik değil herhalde. Ne oğlum, bütün yamyamları çağırmışsınız. Gelin gelin gelin, kendinize doğru çekin kapıyı. Çok erkek olmasın dedik. 56. alaya döndüm. <laughs> Hocam kusura bakma, size denk geldi. <laughs> Ben de isterdim hep böyle güzel kızlar olsun diye. Allah çarpsın, kamerayı şöyle bir çevir baksana. Hoş geldiniz tekrardan. Kamera sizi büyük ihtimalle görmüyor ama hepiniz şu an öğrencisiniz değil mi? Sinema, sinema, sinema aşığı bir grup erkek. <laughs> Azgın erkek gözleriyle üzerime doğru. Batuhan! <laughs> Yani. Şimdi benim sektöre giriş amacım sanatsal bir faaliyet içinde bulunmakla beraber yaşanılabilirliğimi, kalitemi artırmaktı. Kalitemden kastım çevresel olarak kalite. Çünkü insan kiminle yoldaşlık yaparsa o derece yol yürür. Buradan bizi izleyen 500 küsür kişi ve <laughs> sizlere de arkadaşınız çok önemli. Çünkü insan yaptığı işle alakalı arkadaşlar edinebiliyor. O çevreyle hayatta kalabiliyor. Ben çocukluk arkadaşlarım gene yaşlarını çeken Semih Sofu'yla çok nadir görüşüyorum. Arar beni, abi nasılsın falan diye. Onun dışında araşmazsak görüşmeyiz. Niye? Çünkü aynı hayalimiz, aynı hedefimiz yok. Onunla ben gündelik hayatla alakalı muhabbet etmiş olsam geçen 2-3 saatimiz olacak. O yüzden o diyaloğu çok aza indiriyorsun. Bu otomatik oluyor zaten. Sektöre girince de sektör dışında arkadaşın kalmıyor. Çünkü konuşacak bir şey bulamıyorsun. Ben Tülay'la saatlerce otururum. Tülay'dan çok daha sevdiğim arkadaşım olur sektör dışı. Fazla uzun süre geçiremem onunla. Sebebi bu. Temel sebebi bu. Kurgu diye bir şey var Allah'tan. Topluyor mesela bunları. Görüyorsunuzdur kurgu derslerini. Şimdi sektöre aslında tiyatrolarla birlikte girdim ben. Amatör tiyatrolar. Bunu yapmayanı dövüyorlar zaten. Figürasyon gibi bir şey. İstanbul'da nasıl 3 kişiden birisi FGR ise Anadolu'da da kendini önemli hissettirmek için insanlar amatör tiyatrolara dahil oluyorlar. Bazı belediyeler şanslı oluyor. Şehir tiyatroları oluyor. Ben de annemin memleketi Çorum'da amatör oluşum, yarı profesyonelliği bir tiyatroya dahil oldum. O zaman herhalde bipleriz, hükümetin belediyesiydi. Tiyatroya bakış açısı, biz mecburen 2 ayda bir dini film yapmamız gerekiyordu. Ben o yüzden bütün mübarekleri, evliyaları biliyorum. Çünkü hepsini oynadım yani. Ben hepsini oynadım. Hatta çocuk oyununda da biz Nasrettin Hoca'yı oynuyorduk ama Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binen tarafı değil. Nasrettin Hoca da evliya biliyorsunuz. Allah dostuymuş o. Şeyhi ona dua etmiş ki sana gülsün diye. O yüzden gülünüyormuş adama. Adam eşeğe o yüzden ters oturuyormuş. Şeyhi ona beddua etmiş. Neyse. Bu belediye şehir tiyatrosunda biz iki oldu.
Anlam veremedim.
Nasrettin Hoca mı bana mı?
Nasrettin Hoca.
Ya eşeğe ters oturup oturmadı rivayet, biz görmedik. Biz ne derlerse biz ona inanıyoruz. Ama Nasrettin Hoca'da bir gerçek var yani, Eskişehir, Sivrihisar taraflarında. Ben bu tiyatroda aynı görüşe sahip olmayan insanlar için de bir şeyler yazmam lazım ki küçük yerlerde böyle taşrada insanlar az aktiviteyle karşı karşıya kalıyorlar. Haliyle insanlar daha fazla dizi izliyorlar. Televizyonu daha fazla kullanıyorlar. O aptal kutusu diye tabir edilen burjuvanın tabir ettiği şeyin içindeki yaşananları gerçek sanıyorlar. İşte bu gerçeklikten onları biraz daha ayırabiliriz belki diye bazı tiyatral gösterilerde bulunuyorduk. Çocuklarına bizim de bildiğimiz, öğrendiğimiz kadar eğitimler verip çocuk oyunları falan yapıp bir şekilde geçimimizi sağlıyorduk. Bizim aktivitemiz birazcık yükselince halk bizi sevmeye başladı, oradaki halk. Yeni oyunlar, yeni oyunlar, sürekli adamlar meyve ilahi eşliğinde dönen bir semaver diyecek. Neydi onun adı? Semazen. Semazen görmek istemiyor. Biz birazcık kitleye sahip olmaya başladık. İnsanlar bizden tiyatro talep ediyorlar. Ama bu tiyatro talebi bunlar solcu, bunlar komünist karşılığı alıyor. Aslında değiliz yani. Komünist solcu olabiliriz, olmayabiliriz ama fikirsel olarak komünist olacağız, bundan ana diye gezmiyoruz ortalıkta. Bize bazı işler, bizle alakalı olmayan işler kitlemeye başladılar. Bunlardan bir tanesi de anons. Bu belediyelerde anons yapılıyor ya. 3 sene, 3,5 sene falan geçti tiyatroda. Oyunlarımız falan çok çevre illerden davet alıyoruz diyoruz. Bize belediyenin anonslarını verdiler. Siz zaten burada boş iş yapıyorsunuz, hiç iş yapmıyorsunuz, yatıyorsunuz. En azından burada anons işini yapın. Zabıtadan bu yükü alalım diye. Biz de işte tiyatroda böyle 5-6 tane ekip her gün birisi yapsın. Küçük yerlerde reklam ıvır zıvır olmadığı için bütün esnaf anonsla reklamını yapıyor. Bir sabah 10'da bir de öğleden sonra 3'te. Belediyeden böyle atlar geliyor anons yapacağımız. Reklam anonsları, cenaze anonsları, bildirimler falan. Ben şimdi o gün bendeydi sıra. Adı böyle tut başladım anons yapmaya. Şu ses gelir mi diye. Sesçiyiz, bir önceki bölüm hocam ses yok. <laughs> Cihan'ın sesi yok. Şimdi anonsa başladım ben. Ben ne bileyim onları sırayla yapılacağını. Ben bir başladım anonsa. İşte belediyenin su kesilme saatleri. Esnaf anonsu geldi önüme. İşte sayfayı çevirdim. Balıkçının anonsu. Bugün Samsun'dan çok taze Karadeniz hamsisi gelmekte olup sahil balıkçılıkta satılmaktadır. İki kere anonsu yapıyorsun. Geçtim arka tarafa. İşte bilmem ne köyünden gelme. Falancanın falanca esnaflarından. Şunun akrabası, bunun soyu, bunun sopu. Böyle liste uzayıp gidiyor. Önemli birisi. Ölmüştür. Cenazesi bugün ikindi namazına mütakip büyük camide kılınıp asri mezarlığa defnedilecektir. Ben anonsu yaptım, iş bitti, kapattım. Çay, sigara falan, program akışına devam ediyorum. Telefon geldi. Allah sizin belanızı versin diye. Kültür müdüründen. Dedim versin <laughs> zaten ama daha nasıl verecek? Anonsu, balıkçı anonsu yaptım az önce yani. Balık satıyorum ben burada. Abi akşam ortalık böyle yangın yeri. Bizim işte genel sanat yönetmeni vardı. İsmini vermek istemiyorum, aramız açıldı. O falan herkes şeye çağırıyorlar. Bizim tiyatroya çağırıyorlar. Sabah tiyatro kapandı. Benim Çalıştığım tiyatro Türkiye'de ilk kapatılan tiyatro hükümet tarafından. Sebebi şu: benim balık anonsundan sonra cenaze anonsunu yaptığım adam AK Parti milletvekilinin amcası. Adam, onlar böyle kalabalık geziyorlar küçük yerlerde böyle. O geldiyse o 500 kişi falan geziyorlar ya çarşıda esnaf ziyaretinde. Bu adamın amcası ölmüş. O gün ona gelmiş. Adam çarşıda esnaf ziyareti yaparken balık ya hamsi reklamından sonra adamın cenaze anonsunu yaptığım için tiyatroyu kapattılar. Şimdi biz amatörken bizim tiyatromuz kapandı. Yani biz tabii gündem olamadık bununla alakalı. Şimdi bazı tiyatro sanatçıları bir de para da kazanmıyorduk. Şimdi para kazananlar biz mobbinge uğruyoruz, biz sıkıntı yaşıyoruz vesaire diye bir sürü şikayet ediyorlar. Bu ülkede tiyatrosu kapanan ilk adamım. Baksınlar. Belediye şey yapıyor. Şimdi düğün yapıyorlar. Ama gene Allah razı olsun bize şöyle dediler. Tiyatro yapmayacaksınız ama burada çalışmaya devam edebilirsiniz. Devam edebilirsiniz dediği şey de şu. Oraya düğün salonu yaptılar. Yani tiyatro sahnesinde oynuyorlar. İşte tiyatro koltuklarında gelen misafirler oturuyor. Biz de simit satıyoruz girişte yani. İş devam edebilirsiniz dediği iş o. İşte aslında hepsi sistemin bir parçası. Sinemada, dizide, reklamda, işte kısa filmlerde, öğrenci filmlerinde birçoğunuz çekmişsiniz ya da çekeceksiniz yakın zamanda. Hepsi aslında aynı düşünceden ortaya çıkıyor. Hem muhalifi hem destekleyeni, ikisi de bu işi parasal tarafından bakıyor. İkisine de bir şey kazandırmıyorsan iki gruba da o senin yaptığın iş sanat, senin yaptığın iş kendini geliştirmek, ortama ve sektöre adapte olabilmeni geliştirecek, bilgini, kültürünü, seviyeni arttırabilecek bir şey değil onlar için. Para. Sen para kazanıyorsan, para kazandırıyorsan onlar için varsın. Görüşlerin hiçbir önemi kalmıyor. Ama sen para kazandıramıyorsan o zaman sen kesin ya solcusun sağcı için ya sağcısın solcu için ya da bir yaramaz adamsın, affedersiniz yani. Buraları biz bipliyoruz. Kader rahatsız olma. Bir şey koyuyoruz. Bugün dediğim gibi böyle çok goy goylu falan geçmeyecek program. Öfkem biraz daha büyüdü. 20 gündür çekim yapamıyoruz. Bir tane işte çalışıyorum şimdi de o yüzden aslında. YouTube'a dans ve şarkı yarışması çekiyoruz şu ileride. Onun da ismini vermeyeceğim. <laughs> Çıldırırsın ya, <laughs> yemin ediyorum. Güzel diye bir kız dansçı olamaz ya. Ya da ne bileyim işte göğüs dekoltesini iyi veriyor diye şarkıcı da olamaz. Oluyor ama. Ben şimdi birkaç sene sonra meşhur olacak kızları tanıyorum. İsim vermeyeyim. <laughs> Ben tanırsın. <laughs> Yarın. Çalışıyoruz orada. 16 saat olmuş hocam. Bitmiyor bir türlü. Diyorum ki yani lan Afganistan falan mıyız biz? Yani nedir dedim, ne istiyorsunuz yani? Yapımcı istiyorsa ben dedim açayım burada. Gelsin hırsını alsın benden. Ekip rahat etsin. Yatalım dinlenelim yani. Böyle bir şey olamaz yani. Siz biliyorsunuz işte yeni yeni. Sete aranızdan çıkan var mı bilmiyorum. Var mı? Hangi sette çalıştın? Hangisi? Kör nokta. Gözükmüyor demek ki kör nokta ya. Bizim kimse bilmiyor.
<laughs> Kör nokta.
Reytingleri iyi değil, bitecek zaten.
He, başladı yani.
Başladı, iki bölüm oldu. Dördüncü bölüm.
Hangi kanalda?
ATV.
Gene mi? Osman Sınav da artık çıkamıyor ya hocam şeye, sete. O yüzden oğlu herhalde beceremiyor bu tip işleri. Ya da onun da modası bitti. Sinan Çetin gibi. Ben aslında siz gelirken siz yapmayın hocam yorum. Mahmut hocam. <laughs> Bana metin verdi <laughs> falan diye yapımcılara. Ben şey yapacaktım. Siz biraz daha geç gelseniz sizi çağırıp Sinan Çetin'in film gibi müziğini verecektim. Alta koyarız belki. Hakikaten o ne yapıyor ya Sinan Çetin, merak ettim bak şimdi.
Kralların
Değil mi? Adam her yeri almış ya Nişantaşı. İşte öyle para kazanabilirseniz adınızdan bahsettirebiliyorsunuz. Kazanamazsanız bir hiç olarak hayatınıza devam ediyorsunuz. Ananızın babanızın hakkını yiyorsunuz şu an. Ben size söyleyeyim. Çünkü bak cidden konservatuar okursan bu ülkede hiçbir yere gelemezsin. 4 sene babanın parasını boşa heba etmiş olsun. Sinema, tiyatro. Ne var lan başka işe yaramaz bölüm. İşe yaramaz derken ülkede karşılık görmeyen anlamında söylüyorum.
Klip de işe yarıyor.
Ne?
Klip de işe yarıyor.
Klip? Klip diye bölüm mü var kız?
Ya şey olarak.
Bölüm söylüyorum ben çocuklar.
Ha, bölüm.
Reklamcılık.
Reklamcılık. Onun da bölümü var da o reklamcılığı bizde yanlış anlıyor. Reklamcılık şey değil mi? Bu ozelit işi yapan. Reklamcıyım diyor onlar da. Tabelacı reklamcıyım diyor. Ben kaç tane öyle adamlara beni işe alır belki diye yanladım. Adam dükkana çağırdı. Ozelit taşıttırmaya bana. Reklamcıyım diyor. Ben de reklam sektörüne gireyim. Orada çünkü para biraz daha güzel. 12 saat çalışıyorsun bir gün. Bir günlük para işte 5-6 bin, 8 bin, 10 bin falan. Adamla tanıştık, reklamcıyım diyor adam. Abi ben de sektördenim falan diyorum adama. Piç desene bana ben esnafım diye. Reklamcıyım diye kendine bu kadar ünlem, önem katıyorsun. Adam esnaf. Ben de bizim sektörden reklamcı falan sanıyorum. Adamı yaladım, yuttum, tamam mı? <laughs> Her şeyi yaptım. Adam tabelacı çıktı a**ına koyayım. Senin dedim belanı. Neyse. Ben de aynı şekilde. Ben bir sinema filmi yapmam lazım diye girdim. Doğrum var mı, yanlışım var mı? Bunu görmek istedim. Yazdığım şey de, yazdığım karakterler de benim sokakta selamlaştığım insanlar da aslında. Yazarken kendimden çok fazla karakter taşıyan bir insan değilim. Taşısam bile 2-3 tanesini taşırım ama 20 tane karakter yazıyorum. Bunlar insan. Yaşıyor. Bakkalın, fırının, çarpıştığın, metrobüse binerken işte itiş kakış yaşadığın insanlar. Şimdi bunları da bir dert olarak görüyorsun kendinde. Onunla empati kurabiliyorsun onunla. Haliyle onu da yazman gerekiyor. Şimdi benim sektöre iten şey o oldu. Bunun okulunu okumadım. Ama okulunu okuyan çok fazla arkadaşım var. Hepsinden gördüğüm şey bize okulda bir şey öğretmiyorlar. Siz de aynı şeyi söylüyorsunuz. Siz sektöre girince de bir şey öğrenmeyeceksiniz. Sen istemezsen eğer ya da o öğrenmen gereken şeyle karşılaşmazsan sektörde. Çünkü 12 saat diye bir kural var. Çoğu zaman uyulmuyor. O 12 saatin içinde o işi, o programı, o gün yapılması gereken programı yetiştirmek zorundasın. Haliyle öğrenmek için muhatap bulduğun kişiye bir şey sorduğunda ya bir dur şu işi tamamlamamız lazım. Bir de mesela klasik bir laf var. Götümde ayı bağırıyor, sen bana soru soruyorsun. Ulan öğrenmek istiyorum işte yaptığın şeyi. Daha eski ustalar böyle çalıştığı şeylerin üzerlerini kapatırlardı. Öğrenmesin benim asistanım diye. Sen şef olma diye. Yani her yerden bir baskı altında mücadele ediyorsun. Bir yerlere gelmeye çalışıyorsun.
Böyle tavsiye etmiyormuşum gibi değil ama gençler, öğrenciler, yeni mezunlar sektöre teslim olmasın, sektörü kendileri değiştirsinler. Çünkü burada aramızda en tecrübeli işte hocamız asistanlık döneminden de itibaren bizim dizilerle alakalı bir süre problemi var şu an. Bu önceden yoktu. 10 sene, 15 sene önce yoktu. Olmadığı zaman da şöyleydi. Bir haftada 2 bölümde çeksen, 5 bölümde çeksen, bir bölümde çeksen haftalık alıyordun. Bir bölümü yetiştiremesen bile haftalık ücretini alıyordun. Süreleri kısa olduğu için 40 dakika, 60 dakika en fazla 60 dakika falandı. Bir haftada bazen işte 2 bölüm, bir bölüm biz niye haftalık alıyoruz? Biz bir bölüm çekiyoruz, bir bölüm parası alalım. Haftada 2 bölüm çekersek 2 bölüm parası kazanalım. Aslında bir yerde mantıklı. Çünkü yapımcı kanala sattığında 2 bölüm parası alıyor. Ama bu abiler dizi süreleri uzayıp bir haftada bir bölüm çekilemeyince arkadaş biz niye bölüm parası alıyoruz, biz niye haftalık para almıyoruz diye isyan etmediler. Çünkü çoğu evini, arabasını, yalısını, katını, her şeyini aldı. Banka birikimini yaptı. Bizim kucağımıza 4 katı 5 katı uzunluktaki dizileri bıraktı ve biz bölüm parası alıyoruz. O yüzden bölüm bir ayda da çekilse sen bir haftalık para alıyorsun. Bir haftada çekilse de bir haftalık para alıyorsun. Ne oldu? Bize girdi ve bu abiler bize bugün bu şartlarda siz çalışmıyorsunuz. Biz sizin zamanınızdayken şöyle çalışıyorduk. Biz sizin zamanınızdayken böyle çalışıyorduk diye bir de bizi eziyor. Böyle aşağılıyor, küçük görüyor falan filan. Sektörün kendi içindeki şeflere sallıyorum, yapımcılara değil burada. Kendimiz yapıyoruz ne yaparsak. O yüzden siz bu sektörü düzeltebilecek potansiyeldesiniz. Çok sıkıldım. Çok ciddi konuşuyorum. Çünkü bundan önceki bölümlerde biz 5 bölüm daha çekmiştik. Bilmiyorsunuz, takip etmiyorsunuz. Edin biraz 3-5 kişi daha artsın. Biraz fazla goy goy yap. Ben seviyorum goy goy. Sette de öyleyim. Yani benimle çalışan insanlar bilir. Eğlenceyi seviyorum. Çünkü bizim işimiz eğlence sektörü. Ama ben kendimizi kapıda bekleyen bodyguardlara benzetiyorum. Çünkü onlar eğlence sektöründe çalışıyorlar ama eğlenemiyorlar. Biz de öyleyiz. Biz de eğlence sektörü ama eğlenemiyoruz. O yüzden çok goy goy yaptık. İnsanlar dedi ki çok goy goy yapıyorsun, çok küfür ediyorsun. Ulan nasıl etmiyorum küfür? Yani adam benim hakkımı yiyor ve haklı olduğunu düşünüyor. Şimdi ben bu adama bu çocuğu niye diyemiyorum diye bu çocuğu diyorum. Çok küfür ediyorsun diyor. Ona diyormuşum orospu çocuğu gibi sanki yani. Bir de onunla da bipliyorum üstüne. At kişnemesi, kuş sesi, yunus sesi falan koyuyoruz yani. Hani öyle aleni küfür de etmiyoruz. Kurguda kaçıyor bazen. Mesela geçen pazar bölüm yayınladık ya. Bölüm 8, 8.30'da yayına girdi. 8'de şey bitti. Kurgusu bitti yani. Para yok. Para yok. Para bir de şimdi bu abiler para mutluluk getirmez diyorlar. Benim en sinir olduğum, en tilt olduğum şey bu. Para mutluluk getirmez. Şimdi niye para mutluluk getirmez diyor sana biliyor musun? Zengin olmaya çalışma diye. Çünkü sen zengin oldun, sen zengin oldun, sen zengin oldun. Ulan ben kimin üstüne bineceğim? Kaba tabirle ben kimi s**eceğim diyor. Çünkü onlar çalıştıracak adam alsalar, arasalar çalışacak adama işçi muamelesi yaparlar. İşçi muamelesi Türkiye'de niye bana işçi muamelesi yapılıyor deniyor biliyor musun? İşçi s**tiği için. Kusura bakma Dilara. Patron işçiyi için işe alıyor arkadaş. Bu net yani. Bizim sektörde daha ağır, daha acı. Çünkü 16 saat çalışan kim var lan dünyada? Ha, para mutluluk getirmez olgusu. Para mutluluk getirir arkadaş. Bak çok zengin olup mutsuz olan adam neden mutsuz olur biliyor musun?
Artık her şeyi yapıyor. Bütün her şeyden mutluluğunu almış.
Yok, onlar sonra kendine vurduruyorlar. Ondan bahsetmiyorum ben.
O başka boyut.
O iyi olan zenginlerden bahsetmiyorum. Yani şey yani mesela para mutluluk getirmez deyip mutsuz, parası varken de mutsuz olan adam niye mutsuz oluyor? Şu yüzden. İşte golfü topu tekte deliğe sokamadı, mutsuz oldu. Kızı Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanmak istiyordu ama geri zekalı olduğu için özel bilmem ne üniversitesine yazdırıldı. Belki ufak bir mutsuzluk bu yüzden yaşayabilir. Belki o gün almak istediği milyon dolarlık arabası ya da yatının rengi grisi kalmıştı, beyazı yoktu. Bak mutsuzluklar bunlar. O yüzden para mutluluk getirmez diyor işte, anladın mı? Ya da işte 27 metrelik yat alacaktı, 25 aldı. Bak mutluluk getirmedi, alamadı onunla onu. Ve insan satın alamadığı zaman mutsuz oluyorlar. O zaman da işte para mutluluk getirmiyor. Yani siz de bir insana parası var diye kendinizi, ideallerinizi, hayatınızı, hayallerinizi satmayın. Kimse satmasın. Böbreğini sat. 2 tane var. Gözünü sat. 2 tane var. Sperm sat. Ama dikkat et onu da satarken. Yani çünkü sattığın adam bunun çocuğun babası bu deyip nafakaya da bağlayabilir. Nafaka da ömürlük oluyor biliyorsun. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani evet, para mutluluk getirmez değil, para mutluluk getirir. Ona da şöyle uç örnekler veriyorum. Bugün böbrek hastasısın, zenginsin. İstediğin diyaliz cihazını istediğin yere kurdurtabiliyorsun. Onunla yaşayabiliyorsun, doğru mu? Belki bir tane jeneratör alıyorsun arkanda. Sen öndeki arabada geziyorsun, arkandan diyaliz cihazını elektrik, enerji falan. Neyle yapıyorsun bunu? Parayla yapıyorsun. Paran yok, böbrek hastasısın. Her yerde bina var ya, hastane. Yapıyor ya arkadaşlar her yere hastane. İçinde yok çoğunun bu aletlerden ya. Sen 6 ay sonrasına randevu alıyorsun. 6 ay yaşarsan ya da 3 ay. Şimdi birisi çıkıp diyebilir ki 3 ay 6 ay değil, gerizekalı 2 ay, şerefsiz, hain, FETÖ'cü diyebilir. 2 ay az mı lan? 60 gün. Ha ne oldu, hani getirmiyordu mutluluk? Sen o adamdan 20 sene fazla yaşayacaksın. Gene bak örnek vererek ilerliyorum. Aptal anlatır gibi anlatıyorum. Aptal siz değilsiniz. Bizi muhalif olarak izleyenler.
Örnek verebilir miyim abi?
Ver kardeşim.
Mesela bir Sabancı var mesela. Diyor ki tüm servetim gitse diyor şu oğluma diyor bir çift ayakkabı alamadım diyor.
Bak haklı diyebilirsin değil mi? Ama onun oğlunun hastalığında olan bir sürü fakir, yakacak sobaya odunu kömürü olmayan adam da var. Mesela yani Allah bir şey vermiş, sınavdır. İnananlar için, inanmayanlar için başka bir şeydir bilmiyorum. Ama parayla bir şeyin çözümünü sağlamak çok daha kolay. Şimdi o tip insanlar, Allah şifa versin onlara, özel okul eğitim kurumlarına gidiyor değil mi? Şimdi sen şöyle düşün. Bunları yaşıyoruz ya, bunları yıllarca izledik. Sen zengin adamın engelli oğlunun gördüğü muameleyle fakir adamın engelli oğlunun gördüğü muameleyi bir mi sanıyorsun? Çocuğunu teslim ediyorsun. Lan fırçayla yıkanan bir sürü adam gördük biz. Sert fırça bir de yani. O halı yıkama fırçasıyla adam yıkıyorlar. Yaşlı yıkıyorlar. Niye? Parası olmadığı için. Ulan getirmez olur mu ya? Açın gözünüzü ya. Para mutluluk getirir. Getirmez diyen adam sen zengin olma diye diyor. Kafanızı ağrıttım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Sektörde ne yaşadım diye düşünüyorum da bazen böyle abuk subuk şeyler. Kendimi de ifşa etmek istiyorum. He?
Ben arabada kaldım abi.
Ha. Bak setten döndük hocam. <laughs> Yani ben her gittiğim işe gerizekalılık diyeceğim. Senin gerizekalılığın değil. Bir enteresan olay yaşamam diye gidiyorum. Sıcağın <laughs> altındayız. Sinema filmi çektik. <laughs> Paydos oldu. Ekipmanlar toplandı. Kamera aracının da içeriden açılmıyor. Bizim Osman içeride malzeme toplarken kapıları <laughs> kapatmışlar. Kimse yok kapıyı açacak etrafta. Herkes gitmiş. Adam arabanın içinde, panel vanın. Vuruyor, duyan yok. Bağırıyor, duyan yok. Anksiyetesi tutuyor. İçeride kendini kesecek. İçeriği dağıtıyor, patlıyor. Duyan yok. En son kim açtı senin kapıyı?
Murat abi herhalde. Murat.
Gelsene bir buraya. Seni görmeleri lazım çünkü sen yani Osman'ım abi, adam bir çıktı arabanın içinden. 45 derece sıcak dışarısı zaten. Panel var. Bu adam 90 kiloydu. Bak gel. Bak. Gözüküyor mu kameradan tam? Eğil. Az eğil. Gel buraya. Tamam o kadar değil mi? O kadar. Osman bu. Kamera asistanı stajyer olarak gelmişti.
Zayıfladım abi bayağı.
Kimlere küfür ettin o kamyonun içinde?
Valla
Tamam git, o kadar vaktimiz yok. O kadar vaktimiz yok. Şimdi Osman gibi benim bir tane arkadaşım var, tamam mı? Yayınlayamayacağımız bir şey içme kararı verdik. İçtik ama çok uygunsuz bir ortamda yaptık bunu. Kafamız aşırı güzel oldu. Çünkü onun nasıl bir kafa verdiğini bilmiyorduk. Böyle paf küf paf küf gömdük. Şimdi ben bir tık daha iyiyim. Kendimi övmek için söylemiyorum bunu. Övülecek bir tarafı yok da yakalayamadım yani onu. O gitti. Şimdi Google'dan bakıyorum bu nasıl kendine gelebilir diye. İşte biraz soğuk su, şekerli şeyler. Eskiden böyle Fanta vardı, bir sürü emoji vardı. Emoji, gülen emoji, ağlayan emoji, işte şaşıran emoji falan bilirsiniz. Hemen bir tane Fanta kutuyu koydum bunun önüne, dedim şunu iç hemen. Kutuya bir vurdu böyle. Kutuyla kavga etmeye başladı. Sen bana nasıl gülersin diye. O gülme emojisi. Allah çarpsın şaşırdım, şoklar içindeyim yani. Hayatımda bir kere deneyeyim dedim. Sonucunu görünce abi sen ne yapıyorsun diyorum. Kutuyu aldım yerden önüne koydum, içmesi lazım ayılması için. Bu sefer onunla konuşmaya başladı. Özür dilerim. Hakkını helal et. Ağlayan tarafını kitlemiş kendine, ağlayan emojiyi. Kutu koladan, şeyden, Fanta'dan özür diliyor adam. Özür dilerim, hakkını helal et falan filan. İçmeyin. O yüzden içmeyin. İlk bölümü böyle tamamlayalım. Biraz dertleşmiş gibi. İkinci bölümde soru cevap kısmına devam ederiz. Mesela benim şimdi bir hareket yapıp bu partı kapatmam lazım. Kapatamıyorum. Yapamıyorum bunu. Ya.
Bağırabilir de.
He? Bağırsana kestik diye.
Kestik.
Tamam.